İlk yapmamız gereken çalışma viraja giriş noktamızı belirlemek ve gazı açmayı öğrenmek. Bunu yapmayı öğrendikten sonra üzerine yavaş yavaş inşa edeceğiz. Önce iki ucu da açık bir viraj parçası bulalım. Biz bugün İstanbul'da Teke'nin ötesinde Darlık yolundayız. Nefis bir yer burası hakikaten. Asfalt güzel. Hani biraz kirli olabilir. Arada keçiler, koyunlar falan geçiyor. O da olur. Araba nispeten az. Dolayısıyla burada çalışabiliriz dedik ve burayı belirledik. Ondan sonra da giriş noktasını belirleyelim. Bir tane bant alalım. Kağıt bant mümkünse. Virajın giriş noktasını şöyle bir düşünelim, hayal edelim ve yere bir çizgi çekelim. Şöyle bir çarpı çekelim. Çoğunlukla birçok arkadaşımız viraja erken girmek isteyecektir. Genelde öyle erken girip erken erken gitmek ister. Çünkü hani korkar, ulan dışarı açılırsam ne olacağım belli değil, düşerim kalkarım falan. Fakat erken viraja girmenin bir bedeli vardır. O bedel de daha sonra ödemek. Çünkü virajın çıkışında açılmak demektir bu.
Eğer erken girersek virajdan korkuyoruz abi. Böyle erken boşalma gibi bir şey. Bak şimdi normalde girmemiz gereken yer orası. Buradan girersek ne oluyor? Gazı açıyorum. Hey ho, hey ho, hey çıkıyorum dışarı doğru. Eğer biraz daha panikleyip ağaca mağaca bakarsam oralarda maç biter. Böyle abi gelin beni buradan alın falan diye ararım sonra arkadaşları.